Ee, A Long'da bekleyen ve bir tane short'a açılan bir isim Rutko. Oyun Long'dan kurgulanacak gibi. Jakes orada saklanıyor ve üzerinde bir cross var. Ve yakın bir çatışma. Etiget burada kaçırmadı. Takım arkadaşı Nasar'la birlikte Jakes'i aldılar ve çok rahat bir A-site hücumu gelmiş gibi görünüyor derken Lurk'te yakalanan bir Rutko. Ve plant alındı. Sayı avantajlı hücum ekibinde.
Evet. Skor gelecek. Kax'tan Ronnie düşürmeyi başardı. Takas hızlı bir şekilde geliyor. Şu an üçe ikilik bir durum söz konusu. Maxwell biraz hasar aldı. Renault'la birlikte şimdi oynamaya çalışacaklar burada. City tarafında, Base tarafında bekleyen bir Maxwell var. yetmiş bir canı, arka taraftan gelenin farkında Fraz. Renault'u düşürmeyi başardı. Tek başına kalan bir Maxwell ama roundu kazanan Green Dagger ekibi. Vampboy Click karşı.
Karşılaşma söz konusu olabilir. O karşılaşmada Weird'im önde çıkarken Ronnie bir tane vurdu. Bu arada Rinov Weird'imi Zeus'la avlamayı başarıyor. Ve devamlı da Frost Rinov alırken Ronnie round'u noktalayacak. üç sıfır ama biliniyor.
Rutko en önden ilerliyor. Biliniyor şu anda, bekliyor iki isim birden. İki skor birden çıkartmayı başardı. Etiket ve Ronnie ikilisi. Yakın mesafede Kax var. Kax'ı da düşürmeyi başaracak. Flash'la birlikte çok rahat iki skor anlamına geliyor.
Çok iyi flash.
Ve Renault tek başına.
Tabii bir eco round'u bu ama ya silah round'u olsa muhtemelen böyle oynayacaktı burayı. Ee, Green Dagger ve dokuz iki. Ee,
Vampboy Click tarafında Green Dagger'da sadece bir isim outside tarafında. Diğer isim short tarafından bakıyor. Weird'im harika yakaladı Kax'ı. Çok güzel bir skor. Side içindeki Etiket problem yaşamaya başlayacak. Hemen ona backup'a gelen short tarafındaki takım arkadaşı var. Rampa tarafına doğru hızlı bir oyun gerçekleşiyor. Jax Etiket'i düşürmeyi başardı. Short tarafındaki Ronnie düşer mi? Hasar dahi almadı oradan. Ve plant alacak da bir Vampboy Click ekibi var.
evet, iki tane flash'ı var Fras'ın. Fras'ın flash'ı ile birlikte oyunu hızlandırmak isteyebilir Green Dagger. Green Dagger. Çok aceleci davranmak istemiyorlar henüz ve Long'dan gelen hiçbir oyuncu yok. Şimdi Fras ilk flash'ını kullandı, ikinciyi de attı. İkinci flash'la birlikte Lay rampaya sızarken tek başına kalıyor. Devamlı Fras ve önden alınan birer skor. Weird'im Long'daki oyuncuyu görmedi ama rampadaki ismi yakalayacak. Şimdi Long'daki Rutko'nun da yeri biliniyor ve Green Dagger dört ve dördü harika oynadılar gerçekten.
Oo, Ronnie!
Önden bir yem gönderildi belki ama devamını çok iyi topladılar.
Evet.
yirmi iki canlar çok az.
Plant.
Ronnie buradan birkaç kişi avlayabilir. Az canlı ismi avlarken Rutko'yu da düşürdü.
Ronnie!
yirmi iki can olan iki isim de düşüyor. Rino şimdi iyi bir pozisyonda ve etiketi yakaladı ama sadece on sekiz canı var. Ronnie headshot'ı gönderiyor.
Ronnie üç.
Ayakta kalan son isim Kax. Oradaki yanıcının geçmesini bekleyecek Fras. Çok aceleci davranmıyorlar.
Ve bakalım agresif bir oyun oynamak isteyecek mi? Evet, Kax kendini gösterdi. Sadece otuz bir canı var. Ronnie'yi on üç cana kadar düşürdü yalnız. Balkonda kutu tarafında yerini alırken yarı süresi geçti C dördün. Fras'ın kullanabileceği sadece bir decoy var. O yüzden burada peek'e çıkacak ve bu peek'te de skoru buldu Fras. Çıkan bir Kax var. Ee, sanırım smoke atılmadı. Şu an geliyor derken Etiget. Sadece on canı kaldı ama Kax skorunu bulmayı başarıyor. Rutko'nun A W P'siyle birlikte mutlaka skora ihtiyacı var. Vampboy Clean. Rinov altmış yedi cana kadar düşmüş. Şimdi Weird'in balkonda bakması, kontrol etmesi gereken çok fazla açı var. Burada Maxwell'i düşürmeyi başaramadı. Onu da on cana indirdi. Yalnız Fraz burada skoru bulurken Rinov ve devamında Ronnie'den alınan skorlar var. Pozisyonu çok iyi görünüyor Ronnie'nin ve C dördü de düşürdü. Rinov altmış yedi canla bire iki pozisyonda.
Evet, yapabilecek. Orada alabilir skor. Skorları toplayabilir. Bu kılıcı alabilir. Bakın düşüremeyecek mi? Hayır.
Ve artık dört oyuncu B ağzında, Boiler'da Rutko yakalandı. Şimdi Rutko yakalandıktan sonra kullanılan bir smoke var. Smoke C T'ye düşüyor. Fras'ın bakalım nade'i ne kadar etkili olacak. Nade çok etkili olmadı. Rakiplerinin arkasına düştü çünkü. Ve takım arkadaşlarının gelmesini bekliyor.
Banana'dan üç kişi koşuyor bu arada.
Hiç aceleci davranmıyor. Zaten entry'yi de buldu Green Dagger. Banana'dan koşan isimler var. Onları karşılamak isterken Cox altmış dokuza kadar düştü. Rinov bir tane headshot gönderiyor. Construction'da bekleyen iki isim. İlki yakalandı.
Jax'e düşecek.
Lei ikinci skorda buluyor. Devamlı Ronnie'den bir headshot. Quad'da son isim Cox. O da Weird'in tarafından yakalanıyor ve harika bir retake. Sadece iki isim kaybetti. Pistol round'da Defuse'da gerçekleşiyor.
Gelecek ve Kax da nasibini aldı, az daha iyi olsa sadece yedi canı gidiyor Kax'ın. Reno canı seksen dört, Tigeti yakalanacak. Güzel bir zamanlama. Reno iki skor birden çıkartıyor.
on can.
üç gelebilir. Lee çıktı şimdi ama Fraz yakın mesafede Reno dört skor anlamına geliyor sadece.
Rinov!
Tek başına kalan bir Virdeyim var.
Ve Rinov'un üzerine kullanılan Nade onu on cana kadar düşürmüştü ama sonrasında iki skor daha buldu. Şimdi canı az yerden bir A W P alıyor ve plant noktasında gayet iyi Weird'de yakalandı. Rinov Yıl kimseyi bulamıyor henüz.
Doğru.
Bu flash'la birlikte bir peek gelecek Weird'im ama Cox çok iyi yakaladı. Devamlı kullanılan bir yanıcı daha.
Aa,
Cox ikinci skorda buluyor. İki yanıcı arasında. Cox bir skor daha.
Fransa düşecek.
Banana'da. Cox'tan resital. Toplamda üç skor, üçü de headshot.
İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz üç skor ve B tarafına girmeyi başardılar. B tarafından Ronnie'nin kullandığı netle düşürülen bir isim var. O da Kax. Etiket Maxwell'i düşürdü ama Rinov'un da farkında olsa da Rinov skor alıyor. Rutko.
B tarafında bekliyor ve karşısına ilerleyebilecek toplamda beş tane Ee, Green Dagger oyuncusu var. Güzel bir flash. Cox ilk skoru aldıktan sonra gözler yine açılmıyor bir türlü ama Ronnie en sonunda Cox'ı düşürdü.
Bir flash daha.
Yani nasıl olur bilmiyorum ama buradan bir şekilde avantajlı çıkmayı da başardılar. En azından eşit çıkmayı başardılar. Etiket'in sadece on beş canı var. Etiket yakalanıyor. Bu arada smoke içinden sızmaya çalışan bir Reno var.
Önde yakalandı. Fraz.
Fras var, o pozisyonunu düzeltiyorum. Fras double Beretta ile şu anda sızdı ve yeri bilinmiyor ama tahmin etmek de çok zor değil ve Rutko.
Oo, Rutko. Lei'yi yok ediyordu. Çok yakındı. Ve şimdi A tarafına doğru hızlı bir oyun denemesi. Lei skoru aldı. Maxio'dan hiç skor dört gelecek. Maxio'yo Virdeyim tek başına kaldı. O da apartman tarafından ilerleyecek ama yavaşlattı biraz daha. O da kendisi için Rutko gelip bu skoru alıyor.
Şimdi
on iki. Hemen yakın savunma sesini gönderdi. Etiket içeriye doğru ilerleyecek. Bu arada Rutko iki skor.
headshot.
üç gelecek mi? üçü de almayı başardı. Rutko devleşen isim bu round ve Fraz da düşecek. Doğru. Balkondan gelecek bir isim var.
Top. Oo.
Rutko etiketi yakalamayı başardı.
üç.
Bir deyim de yakalanacak. Fraz tek başına kalan isim Mis geliyor. Rutko düşürebilecek mi? Hayır. Arkadan gelen Kax Fraz'ı düşürmeyi başardı. on beşinci round.
Gitmek artık çok da e, ihtimal dahilinde. Rutko bir tane daha buldu. Bu sefer midden Lei'yi düşürüyor. Bundan entry ile beraber Banana'da büyük bir fight var.
Bir deyim.
Virdeyim on sekiz canı düştü. Reno'la Jax de kırk canın altındalar.
Evet, yapabilecek çok fazla bir oyun yok Banana tarafından. O yüzden geriye doğru çekildiler. Smoke kullandıktan sonra Vampboy Click tarafı ve A'daki savunma ikili bir şekilde devam ediyor. Bir tarafını savunmaya devam ediyorlar. Rutko'yla takım arkadaşı hemen o yakın mesafede ve şu an geçitte vermemeye çalışıyorlar olabildiğince. Etiket apartman tarafından devam edecek. Rutko şimdi bir de agresif bir pick aldı ama B tarafına doğru, Banana'ya doğru bir oyun gelecek. Kax bu arada etiketi düşürmeyi başardı.
Bu arada B'de sadece tek kişilik bir savunma var. Jax iki skor buldu yalnız düşmeden önce. Orada bir line-up pozisyonu oldu sanırım. Ve Frost tek başına bire üçte. Şimdi C T'den çıkabilecek bir oyuncu var. Güzel bir nade.
Oo, bomba. yirmi üç.
yirmi üç canı düştü Frost. Ve diğer nade'le Frost'un smoke içinde olduğunu biliyorlardı. on altı sekiz ile kendi seçtiği haritayı kapatıyor Vampboy Click ve
Rotasyonda süre kaybetmesi. Bu arada B tarafına doğru smoke geldi. Şimdi o smoke'la oynayacaklar. İçeriye doğru ilerledi Maxio'yo burada etiketi düşürdü. Lei skoru da geliyor. Arka tarafta bir Ronnie skoru da çıkacak. Frez onun da canı da çok azaldı. Rutko yakına doğru ilerleyip o skoru çıkarttı. Ve sadece Virdeyim hayatta. Virdeyim şimdi gelecek. Rinov Düştü. Jax'le birlikte side tarafında, side'ın arkasında üç isim birden var ama Kax Wirdame'i durdurmayı başardı iki skordan sonra. Canını altmış ikiye düşürdüler sadece. Yakın mesafe hemen bir yanıcı kullanımı. Jax oradan hasar almadı o yanıcıdan. Bedroom'dan gelen bir Reno var. Reno düşmeyi başaracak. Side tarafında Ronnie. Ronnie de yakalanabilir. Canı dokuza kadar düştü. Yakın mesafe Jax Mac'ten'le ilerliyor. O da skoru çıkartacak. üçe ikilik bir pozisyon. Arkasından gelen bir isim var. O da Etiket. Takım arkadaşı da buraya geldi. Lei iki skor. Bire bire getiriyor mücadeleyi. kırk dört canı var. Lei! İnanılmaz bir oyun. Üçüncü round. Harika bir oyun Lei'den.
Connector'a gidecek herhalde.
Evet, Kax bu arada, e, düzeltiyorum, Yirdeyim bu arada Maxwell'i düşürmeyi başardı. Ekranlarımıza geliyor. Şimdi parti tarafından ilerleyecek. Görecek rakiplerini. Connector'dan çıkan Vampboy Click'li iki, ilk ismi düşürmeyi başardı. İkinci isim üzerine doğru ilerliyor. Yanıcısını kullanıp Rock tarafından şöyle bakmaya devam edecek. Virdeyim Kax almayı başardı. Bedroom tarafından, Party Connector tarafından doğru e, şöyle bir baktı ama bu tarafa doğru gelebilen, sızabilen herhangi bir isim yok. Şu anda iki farklı pozisyonda olan bir Vampboy Click'te oyuncular görüyoruz.
Evet, burada bakalım silah düşürmeden kapatabilecek mi bu roundu Weird'eyim. Arkalanabilir. Bir timing onu bekliyor.
Tree'yi çekleyecektir Reno burada ama hayır! Bıraktı orayı. Göremeyince bir deyim düşürmeyi başardı. Etiketten de Rutko skoru Odur tarafına doğru dönmek zorunda kaldılar. Yanıcı ile birlikte Renault canı çok yandı o bölgede.
on dört.
Mermilerden Etiket'le Fraz savunması burayı işlemeye devam ediyor. Etiket side tarafında, Pillar tarafından gelen, Monster tarafından gelen ismi de düşürmeyi başardı. Tek başına kalan bir Maxwell onu da düşürecek ve bu savunma rahat bir şekilde yapılmış oldu. Knife Round'dan sonra C T'yi seçen bir Green Dagger olduğu için şimdi B tarafına doğru hızlı bir oyun. Jax pit tarafında skor almayı başardı. Pit'te bir isim daha var bu arada yakına. Şimdi backup'a geldi. Cox Ronnie'yi düşürdü ama Lei'den de bir skor geliyor. Pillar arkasındaki Renov'un fark, e, düzeltiyorum. Lei'nin farkında Renov Wirdame'i de düşürecek ve üç kişilik alınacak retake'i Renov o aldığı iki skorla da tek başına almış oldu. Böylelikle Vampboy Creek'te Overpass'teki pistol roundunu kazanmış oluyor taraf değişiklikten. Henüz round vermedi. Etiket. Water tarafından gelip Jax'i düşürmeyi başardı. Reno çok güzel araya aldılar bu arada. Renov'dan üçüncü skor da gelecek. Lei'yi de düşürmeyi başardı Renov. Virdame ve Fraz ikilisi hayatta sadece. Playground tarafına doğru ilerliyor bu ikili. Ve şu anda B tarafının henüz temizlenmiş olduğunun farkında olmayan bir Vampboy Click var. Ve hızlı bir şekilde takım arkadaşlarının doğru da A tarafına doğru ilerliyorlar.
Evet, bu ikili long'a ilerliyor ama A'da hala İki kişilik bir savunma söz konusu. Reno şimdi uzun mesafeli bir smoke gönderdi Monster girişine doğru.
Evet.
Daha bir dakika var. Ve Fras'ın bulabileceği bir A W P skoru işleri değiştirebilir ama sanırım bankada gördü. Infoyu aldı Rutko, hatta hemen yanıcıyı da gönderiyor. Smoke'la birlikte o yanıcı söndürülürken Flash'la beraber ilerliyorlar fakat gayet iyi bir angle'da Reno Virdeim'i düşürdü. A W P ile üzerine ilerleyen Fras da kaçırınca Reno bu roundu noktalıyor. ona dokuza geldik. Ve tuvaletten ilerleyen Green Dagger oyuncuları var. Bir flash geldi. Flash'ın devamında çok aceleci davranmıyorlar. Etiget Kax'la karşılaşmak üzere. Kax'ın cross'u tamamen Etiget'in üzerinde ama şimdi pozisyonunu değiştirme kararı aldı Kax. Bankaya geçmek istedi. Yalnız sızmak üzere oyuncular gördü ilk ismi. Oyunun burada olduğu garantilendi. Kax'tan bulunan bir skor. Rutko öncesinde Lei'yi düşürmüştü. Fras ve Renault ayakta kalan son iki ile on dokuz canı var Fras'ın.
Ax
Ronnie bir skor buluyor. Yeterli olacak mı? Canlar çok az, bir tane de Nate geldi. Bir vuruşunu kaçırıyor Rutko.
kaçırdı bu arada.
Gelen bir flash var. Rutko bir tane daha kaçırdı ama Ronnie Jakes avlıyor.
Ee, bir eşitlikle Godboy Click karşısında devam edebilirdi Ancient haritasında ama hiç istediği gibi bir oyun sergileyemedi. Bakalım o gün Özer Bey bu arada Bozo'yu düşürmeyi başardı. Berkan Bey iyi buluyor. Birebirlik bir takas söz konusu ama Mugi Wolf'un canı yirmi üçe kadar düşürüldü. A tarafına doğru plant alınmış olacak şimdi son roundunda.
Tabi bu plant savunmak hiç kolay değil A'ya alındıktan sonra ama bunun bir pistol round olduğunu unutmamak lazım. Aytunç yakalanıyor. C T L'in tarafından Alcan ve Migovorov var. Deli Fişek Berkan Bey'i düşürdü. kırk altı canı var sadece onun da. Defuse'u başlattı ama bir kit yok. Şu an neden Berkan Bey'i izlediğimiz hakkında benim de bir fikrim yok. Ve <laughs> C T L'in Deli Fişeği almış. yirmi üç canlı Miguvorov. Ve muhtemelen yapabileceği pek fazla bir şey de görünmüyor.
Defuse zor. Evet. Yapabilecek bir şey yok ve C T L'in Mugi Wolf'u da düşürmeyi başaracak. İlk skor alıyor arkasına. Tek başına kalan bir Berkan Bey birebir. ikiye birden. Bakalım o skoru da alacak. Çok güzel bir zamanlama Berkan Bey. ikiye bir pozisyonda. sekiz
Evet. İki tarafında sadece bir mermilik canı var. Aytunç buraya doğru yöneliyor. Bakalım o aralığa girecek. Bu arada Smoke'da ufak bir gap var diye gördüm. Ayakları görünebilir. Çok büyük bir risk. Ama görünmedi ve Berkan Bey burada roundu kazandırmayı başarıyor takımına.
e, rakiplerine. Ve eşitlik söz konusu. Bakalım flashlarla birlikte B tarafına doğru bir oyun. Smoke'larla oynanacak. C T L'in yakın mesafede Mugi Wolf'un canı üçe kadar düştü. Hemen hızlı bir şekilde düşürülüyor. Site'deki iki ismi birden düşürecek. Şimdi Godboy Click ve Backhouse'da üç isim birden var. Aura en yakın olan isimlerden bir tanesi site tarafına doğru.
Deli Fişek agresif oynamak isterken oradan cave'e geçeyim derken yakalanacak Paul Bandana'ya. Rin de düşebilir her an. Rin düşürülemedi. Aytunç düşürülüyor. Tek başına kalan Rin'i de ve pistol round'da kazanan bir Securitas ekibi var.
Hem de o kadar iki bekleniyor ki ama Berkan Bey burada bulmayı başardı rakibini.
Paul Bandana bir skor daha.
Paul Bandana'dan da bir headshot. Yakın fight devam ediyor. Paul Bandana bir tane daha buldu. Devamda Aytunç'tan alınan bir takas ve burada Berkan Bey altı yüz altmış altıyı düşürüyor.
Aytunç silah değiştirdi.
Sayı avantajı Securitas'ta ve kazandılar bu roundu. Yanıcı kullanıldı. Oraya bir smoke kullanılırsa devam edebilir ama farklı bölgeye doğru bir ilerleyiş söz konusu. M dört'le birlikte ve yanıcı Berkan Bey o kadar rahat bir savunma ki. Yani resmen bir antrenman maçında gibi <laughs> üzerine koşan rakiplerini rahat rahat vurdu.
Evet.
Yanıcıyı da bırakıp bir tane flash kullanılmıştı Mugi. altmış dört canda gelen bir nade var Bozo'dan ve Bozo altmış dört canlı Mugi'yi düşürüyor.
Hop. Bomba.
Paul Bandana da Aytunç'u yakalamayı bildi. otuz üç otuz beş canlı iki isim var.
on iki.
Gatboy Click'te Rin burada bir skor buldu. C T L'yim ve Berkan Bey ayakta kalan son ikili. on dördüncü on dördüncü roundu almaya çok yakın görünüyor Gatboy Click.
Evet, on dörde yakın. Rin rakibini beklemeye devam ediyor. ikiye dörtlük bir oyun. Mugiwarolf'la Hey'in canı şu anda problemli. altmış sekiz canı var bu iki ismin toplamda. Diğer iki ismin dikkat etmesi lazım. C T L'nin bu arada iyi bulmayı başardı. Aytunç'u da düşürüyor. ikiye bir. Tek başına kalan Berkan Bey'i de düşüren bir Rin var. Bir nade gönderdi. O nade'den herhangi bir isim etkilenmiyor Gatboy Click tarafına baktığımızda ve Dark tarafından Cave tarafından oynamaya çalışacak Berkan Bey. Bu bölgeye doğru bir B'ye doğru ilerleyiş söz konusu ama iki skor birden hem Aytunç'tan üç skor birden düzeltiyorum. Ve iki isim hayatta Paul Bandana ve Bozo. Gatboy Click harita puanını elde edebilir. Paul Bandana çok yakın. Deli Fişek düşürüldü. Paul Bandana tarafından. Mugiwarolf'tan da Bozo skoru geliyor. Paul Bandana tek başına kalan isim. Mugiwarolf kaçırdı orada. Hey kaçırdı. Düzeltiyorum. Hey'den. Deneme daha gelir mi dedim ama o denemeden Paul Bandana skoru almayı başardı. Bir skor daha geliyor bu arada. ikiye bir. Mugiwarolf çok Oo, Aura skor.
Oo. Oo, oradan iki tane headshot.
Evet, üç gelecek.
Üçüncüyü de buldu Aura. Dördüncü gelecek mi bakalım. Aura tek bir mermisi var. Dördüncüyü bulamıyor ama Aytun çok zorlandı Aura'dan. Dört skorla kapatılan bir pistol round Securitas adına. Headshot'ı gönderdi. Hey altı yüz altmış altı özeline.
Ve hemen sayı avantajını kazandı round'un başında Securitas. Bu arada Deli Fişek o da düşüyor. Paul Bandana'dan çok iyi savunma.
Bandana.
Özgüven de had safhada. üç skor buldu Paul Bandana rampa tarafında. Ve bu silah round'unu takımına şimdiden kazandırmış gibi görünüyor.
Evet, iki isim hayatta sadece. Mugiwara ve Aytunç ikilisi. Mugiwara Wolf bombandaraya düşürmeyi başardı. Yakın mesafede Bozo var. Bozo beklemeye devam edecek. Aytunç'la birlikte.
Vefa Boza.
<laughs> Bozo.
Bozo, Bozo. Yani hiç hazır değil.
Yakalandı Maura. Evet. Maura takas almayı başarıyor. Aytunç tek başına kalan isim. üçe birlik bir senaryo. Silahın ucu gözükecek ve Berkan Bey Aytunç'u düşürmeyi başardı.
Şimdi Flash'la birlikte bu arada Decoy mu o?
Önemli. Oo!
Decoy herhalde <laughs> Mugiwarov.
Aman aman aman.
Müthiş bir headshot ama devamında kaçmaya çalışıyor.
Mugi ikiye alacak.
Mugi, Mugi bir tane daha headshot gönderdi.
Üçü de çıkarır.
Reload yaparken destek geliyor. Aura'dan iki tane headshot. Çok az canlı bir Mugi var ama yetiştiler takım arkadaşının yardımına. Bozo bu arada Mugi'yi yakaladı. Devamında bir skor da alabilecek mi Bozo?
Çok riskli, çok riskli.
iki skor. Birebir bir pozisyon, otuz sekiz canı var.
Canaz.
Bozo vurmaya devam ediyor. elli altı canlı bıraktı rakibini.
Çok riskli.
Ve C dördü almaya gidecek şimdi.
Şey dördü almaya gidecek. Ee, yani çok riskliydi o. E, tek başına kalan birisi var. Biraz daha bekleyebilirsiniz. Bozo şu anda bu arada bir fake'i verdi. Tekrar A'ya döner mi diye bakıyorum ama beklemeye devam ediyor burada. Deli Fişeği iki tarafta birbirini bekliyor. Şu an Deli Fişeğin canı da elli altıya kadar düştüğünü söyleyelim. Bozo da burada bir hata bekleyecek. Bir rotasyondan sonra A tarafına doğru Deli Fişek ilerledi şu anda. Süreyi olabildiğince kullanmaya çalışıyor burada. Yavaş yavaş da
Bozo bakalım. C T bölgesinden A'ya dönecek mi yoksa B'ye mi ilerleyecek?
evet, çok fazla seçeneği var.
Ama süre az. Burada A'ya gitmeyi deneyebilir. A'ya gittiği an evet, B'ye bir fake attı. B'ye bir fake smoke. Burada karşılaşabilirler. Hatta duydu. Duydu rakibini Deli Fişek. Deli Fişek düşüyor burada Bozo'ya. Seçtiği haritada rakibine mağlup olmak üzere. Durum on beş altı. Paul Bandana bir entry buluyor. Hey altı yüz altmış altıyı düşürdü ama canlar bayağı bir azalmış orada. Paul Bandana'dan bulunan bir skor daha. Bozo da bir tane vurdu. Ve ikiye beş. Şimdi iki kişilik bir savunma var. Az canlı isimlerin dikkatli olması lazım. Paul Bandana ve Bozo'nun. Bu arada C T L'yim. Mugiwarov'u düşürdükten sonra Deli Fişek'ten alınan iki tane skor. Sadece yirmi sekiz canı var. Deli Fişek burada.
Diyelim.
Evet, iki takıma da başarılar. Son haritaya başladık. Meydandan içeriye doğru, A site'a doğru bir oyun söz konusu. Aytunç bir skor bulduktan sonra Aura tarafından takaslanıyor. üç isim de Heaven'da.
Evet.
Rin bir skor buldu. Oradaki dar alandan bir şekilde aşması lazım.
Hop.
Rin üç skor birden.
Oo, dört gelebilir.
Baraka içerisinde sadece C T L'im kaldı Securitas'ta.
dört, dört, dört. Rin yirmi sekiz canı var ama e, şu anda dördüncü skor için. Ve e, C T L'min yerini de biliyorlar artık. Rin de güzel bir avantajı, e, pozisyon avantajını elde etmek istiyor. Kapı açıldı. Kapıdan çıkacak.
Rin neden vurmuyor?
Yani canı çok az. O riski de almak istemedi. Birlikte piklediler. Ve kapı tarafında olan birinin farkında. Site'daki ismin de farkında. C T L'mi düşürmeyi başardı. O smoke'la birlikte Paul Bandana'yı da bulacak. Ve Rin ikiye birlik pozisyonda roundu kazanmayı başardı. Ama harika bir dört Deagle skoru izlemiş olduk. sekiz.
İnce bir açıda bekliyor Mugi. Kullanılan flashlar var ve flashlarla birlikte Paul Bandana C T L'imle site'a girdi. Ve iki skor birden. Şimdi yanıcı da gelecek Mugi Varolf. Her ne kadar deli fişekle bir skor çıkarmış olsa da sayı avantajı yine ve yine Securitas'ta. Ve bence bir, bir daha bence iki A W P denenmeyecek.
Bir save daha gelecek. Yani denenmemesi de gerekiyor. Ee, ihtiyaçları yok. Yani ne rampa tarafına bir hızlı oyun yakala, yani ne rampa tarafında ekstra e, oynanabilecek bir A W P durumu söz konusu oldu. Ne de meydanda. Aura yakalayacak bu arada şimdi. Birini düşürmeyi başardı. Mugiwarov Aura skorunu aldı ama Paul Bandana hızlı bir şekilde Mugiwarov'u almayı başarıyor.
Takas.
İstedi. Diğer dörtlü B tarafına doğru yöneliyor. Orada bir rakibi var. Rin C T L'mi düşürmeyi başardı. Aşağı doğru atlanacak. Plant de alınacak B tarafına doğru. Bu arada arkadan gelen bir Berkan Bey var. Skor almayı başardı. Aura. Deli fişek skoru.
Kapı kapandı ve şu anda bir rakibiyle karşılaşacak bu arada.
Yerini biliyorlar.
Hey. C dördü almaya giderken Aytunç burada Aura'yı buluyor. De ve yine tabii tebrik ediyoruz. Sonuç beşe beş devam etse de hani şöyle bir durumda yaşanabilirdi aslında. Ne? Securitas atıyorum dokuz sıfır önde ve dört kişi kalıp seri kaybedilse o zaman çok çok üzücü olabilirdi ama ortadaki bir maç. Büyük talihsizlik. Ee, bu durumda hani yapılabilecek bir şey yok ne yazık ki. Ee, ve